Merhaba değerli izleyenler. Karşınızda güzel bir haberle, mutlu bir haberle karşınızdayız. Evet, güzel şeyler de oluyor şehrimizde. Yaklaşık bir saat önce yayınlamış olduğumuz Aksaray Adliyesi'nde asılan yırtık bayrak tepki çekti başlıklı haberimizin den hemen bir saat sonra, tam bir saat sonra yetkililer harekete geçti. Kısa bir sürede harekete geçti. Aksaray Adliyesi'nde bulunan ve bayrağımızın ay sembolündeki yırtık bayrak oluştu. Bunu görüntülerimizde yer vermiştik. Yetkililer harekete geçti. Apar topar o bayrak, yırtık olan bayrak kaldırıldı. Yerine daha büyük ve daha güzel bir bayrağımız asıldı. Buradan yetkililerin duyarlılığı konusunda teşekkür ediyorum. Lakin haber merkezimize gelen bilgilerde, Aksaray Adliyesi tarafından yapılan bilgide şu söylendi. Bayrağın asılırken yırtıldığı iddia ediliyor. Peki buradan yetkililere evet teşekkür ediyorum. Bayrağımızı değiştirdiğiniz için, duyarsız kalmadığınız için bu konuda eyvallah. Fakat madem ki bayrak asılırken yırtıldı, o zaman bunca saat neden bekletildi bu bayrak? Neden biz haber yapılana kadar bekletildi? En başta değiştirileydi. Yine teşekkürümüzü ettik fakat sormamız gereken sorular da var. Bu aymazlığa sebep olanlar hakkında herhangi bir işlem yapılacak mı? Biz burasındayız. Diyoruz ya hani haberlerimize Aksaray Son Dakika Haber Merkezi tarafından hazırlanan, yazılan birçok habere soruşturma açıyorsunuz ya, ya da şahsım tarafından sosyal medyada yapmış olduğum bazı paylaşımlarda resen soruşturma açıyorsunuz ya. Buradan soruyorum. Bu aymazlığa sebep olanlar hakkında herhangi bir işlem yapılacak mı? Çok açık soru. Bayrak kanunu açıkça ortadayken kamu kurumlarının bu kadar sorumsuz davranması görmezden mi gelinecek? Vatanın sembolü olan bayrağımıza gereken özen neden gösterilmiyor? Bizler artık bu soruları soruyoruz. Evet, teşekkürümüzü ettik bir saat içinde apar topar yenisiyle değiştirildi ve daha büyüğüyle değiştirildi. Olması gereken oydu. Bunu en başta yapılması gerekiyordu. Fakat bizler bu konuyu kamuoyu vicdanına taşıdıktan sonra evet yapıyorsanız teşekkür ediyoruz. Fakat bu soruları da soruyoruz. Ee, halkın karşısına çıkan Aksaray Adliyesi, adliyesi o yırtık bayrakla karşısına çıkan Aksaray Adliyesi sadece estetik değil, aynı zamanda duygusal bir yara açtı. Evet, bu yarayı bir saat içinde tedavi etmeye çalıştı kendince. Fakat yine soruyoruz, diyoruz ya, bu bayrağı asanlar hakkında o yırtık bayrağı madem ki asılırken yırtıldı, bu bile bile asılmadır. O zaman bu konuda işlem yapmayacak mısınız bu insanlara, bu kişilere?
Veya bayrağın yırtık, yırtıldığı anı bile bile hangi vicdanla astı bunu asan kişi? Biz aslında en çok da orayı merak ediyoruz. Bu bayrağı yırtık şekilde asan, hani asarken yırtılmış ya, bize gelen iddialar bu. Evet, bize gelen iddialar bu. O zaman hangi vicdanla astın bu bayrağı diye sormak istiyorum ben o asan kişiye. Yine bayrak kanunu açık net dedik. Yırtık, solmuş bayraklar asılmaz veya değiştirilir. E biz dile getirmeseydik o bayrak günlerce orada mı kalacaktı o zaman? Yırtık bayrağın kamu binasında dalgalanması vatandaşlar tarafından da büyük bir saygısızlık olarak değerlendirildi. Evet, bunu dile getirdik. Bir vatandaşımızın dikkati üzerine biz bu haberimizi yaptık. Evet, gurur duyuyoruz. Mutlu olduk. Çünkü daha güzeliyle, daha büyüğüyle değiştirildi bayrağımız. Fakat Aksaray halkının da sesi olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Bugün bir bayrak değişti. Ama asıl değişmesi gereken kamu görevinde bulunan bazı yetkililerin görev bilinci, hassasiyeti ve millet değerlerine olan saygısıdır. Yani bu konuda daha dikkatli olmalı kurum amirleri. Kurumunuzda bulundurduğunuz Türk bayraklarını gerekiyorsa her gün kontrol edeceksiniz. Çünkü önemli bir o, önemli kutsal bir değer o bizim için. Yine bu olay bize bir kez daha gösterdi ki basın sustuğunda değil, konuştuğunda çözüm gelir. Ve bu milletin sesi olan bayrak yırtık değil, dimdik dalgalanmalı. Yine tekrar tekrar söylüyorum. Evet, teşekkür ediyorum. Kısa sürede bu bayrağı değiştirerek, lakin yine söylüyorum. Yırtık bayrağımızı oraya diken kişi ya da kişiler hakkında işlem yapılacak mı? Hani bizler haber yaptığımız zaman ya da e, şahsım sosyal medyada bir paylaşım yaptığında sadece ben değil, benim gibi yüzlerce binlerce kişi hakkında hani reisen soruşturma başlatıyorsunuz ya. Bu kişi hakkında da soruşturma başlatılacak mı? Bizim aslında sormak istediğimiz net soru bu.
Evet, haberimizi, bir önceki haberimizi e, kapatırken şunu demiştik. İnatla bizler devam edeceğiz haberlerimize. İnatla diye. Evet, yine söylüyorum. İnatla umutlu yarınlarda mutlu haberler almak dileğiyle değerli izleyenler. Hoşça kalın, esen kalın.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı aksaray son dakika nokta com.